Şimdi asıl merak edilen soru, kız arkadaşım babası beni neden vurmak istedi? Arkadaşlar. Sosyal medya biliyorsunuz çok mükemmel ve bir o kadar da kötü sonuçlar doğurabilecek muazzam bir mecra. Bu ortamda yapmış olduğunuz yorumlar, yapmış olduğunuz aktiviteler bazen iyi sonuçlar doğurmayabiliyor. Şöyle ki kız arkadaşımın babası gerçekten hak verilecek bir sebepten ötürü bana sinirlenmiş ve hatta vurmak istemiş. Instagram'daki fotoğraflarımız. Fotoğraflarımızın herhangi bir absürtlüğü yok. Gayet iyi biliyorsunuz. Asıl mevzu fotoğrafların altında yapılan yorumlar. Birkaç tanesini okuyorum. Bakıyoruz hemen. Evet. Bekir Karakus. 2 tane S ile sonda. Kız arkadaşını sikeyim. Profiline giriyorum. Verebileceğim maksimum yaş 13. Biraz daha yukarı çıkıyorum. Ananı da sikeyim, sevgilini de. Esen.Ramadan. Mükemmel. Profiline dahi girmeme gerek yok. Yenge de erik gibi kütür kütür. Evet. FRKN 13 alt 21. Mantıklı. Biraz daha yukarı çıkacağım. Kızı sikerken YouTube videosu ne zaman gelecek? Mükemmel. Devam ediyorum. Umut.1337. Güzel amcık. Fotoğrafta herhangi bir cinsel obje yok. Evet. Gayet mantıklı yorumlar. Şimdi bunları ben bir baba olarak görsem eğer aynı tepkiyi verirdim. Ki kız arkadaşımın babasının yaşamış olduğu özel hayatındaki bazı hadiselerde zaten sinirli olduğunu ve bunun da patlama noktası olduğunu öğrenmiş oldum. Ama beni çok daha fazla üzen başka bir hadise var. Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum. Levent Balım.
Kendisi canlı yayında bu durumun, daha doğrusu bu durum üzerinden benim prim yapmaya çalıştığımı, bu konuyla dalga geçerek benim hareketlerimi yapmaya çalıştığını gördüm ve bu hiç etik değil. İsterseniz görüntüleri birlikte izleyelim. Siz izliyor musunuz bir bakayım önce.
25 bin aldığı donate'ten versin parasını. Vurmayın beni desin. Al 10 bin desin. <laughs> Musti'ye ne olduğunu biliyor musun? Musti, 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 Yasu. Yapmayın abi. Sal sikerim ben abi. He? Kimden gördün ya şeyi? Master Yi'yi.
Geçen sene BBB'de geldiydi ya.
<laughs> Red için sağ ol kank. <laughs> Yapsana. Kık. İnanılmaz.
Bence de inanılmaz.
Senin baban niye beni öldürmeye gelmiyor ya? <laughs>
Mantıklı.
Aa, inanılmaz ya. Kıskandım vallahi, keşke senin de
İçin olabilir.
baban gelse. <laughs> Gel başladı, gel gel, Allah cezanı. Q at. <laughs> Ben şimdi Mustafa'nın attığı videoyu yolda izledim. O da neden izledim? Facebook sayfama, şimdi Instagram sayfama bir sürü yorum gelmeye başladı. Hakaret dolu böyle bir sürü. Lan ne oluyor dedim yani. Ne oluyor? Ne yaptık yine, ne yaptım? Yine Levo ne yapmış? Yine Levo ne yapmış diye öyle olaya bakayım dedim. Hazreti Yasuo'ya ayıp ettim falan muhabbeti dönüyordu. Ben de Hazreti Yasuo'nun, Mustafa'nın YouTube kanalını açtım. Ha, onun öncesinde bu olayların hiçbirini görmeden önce Mustafa bana mesaj attı Instagram'dan. İşte kendini çok büyük görüyorsun, şöyle böyle bir şeyler yazdı. Ben de dedim ki oğlum makara yaptık. Ne oldu? Ne? Şimdi Instagram'ım kapalı şu anda habire şey geldiği için. Dedim ne oluyor? Ne oldu? Makara, sen her şeyle makara yapan bir adamsın. Neyine bu kadar takıldın? Yani makara yapılmasını istemiyorduysan yayında yapmasaydın keşke yazdım diye hatırlıyorum. Şu an dediğim gibi Instagram kapalı, mesajları göremiyorum.
Sonra videoyu açtım abi. Mustafa'nın atmış olduğu videoyu açtım. Mustafa'nın atmış olduğu videoda Mustafa şey diyor. Her şeyden çok Levo'nun böyle böyle yapmasına üzüldüm diyor. Ben durumun bu kadar ciddi olduğunu, yani işte gerçekten işte babası işte Facebook için ödeme yaptığı arkadaşıyla birlikte gelmiş bunu öldürecekmiş vesairenin. Mustafa her şeyi trollediği için, her şeyi trollediği için yani trollemediği hiçbir şey görmedim daha Mustafa'nın. Onu da trollüyor diye düşünerekten oturdum yayınımda. Ya Ece senin baban niye beni öldürmeye gelmiyor diye makarasını yaptım. Sonra da işte Master Yi'yi piklemişti. Tamamen tesadüfen Ece. İşte nereden gördün Master Yi'yi falan yaptım. Hani Mustafa'ya laf atmak bile değil. Tamamen makara yani. Tamamen makarasına bir şey yaptım. Bakıyorum şeye bakıyorum. Nasıl diyeyim? YouTube'daki o Mustafa'nın şeyi de videoyu da açayım. Sesini dinlesek yeter zaten.
Öyle diyorlar.
Olay konuşmadan ibaret. 19 Temmuz aynen dünmüş. Dün yayınımda sürekli Mustafa'ya ne olmuş biliyor musun? Mustafa'ya ne olmuş biliyor musun? Hazreti Yasuo olayını biliyor musun? Mustafa'ya ne olmuş biliyor musun? Yazdılar. Ben de Mustafa olayını biliyor musun diye makarasını yaptım. Her zaman yaptığım şey yani. Bu olay bu bak.
Parası. Bu hiç etik görüntüleri geliyor.
Şuradaki olay. Vurmayın beni. Musti'ye ne olduğunu biliyor musun? Bu Musti'ye ne olduğunu biliyor musun okuyorum ya mesela orada chatte. O belki bininci okuyuşum yani. Ama bir tanesini sanki okuyup hemen öyle tepki vermişim gibi. O Musti de orada açmış. Onu da anlıyorum. Nereden anlıyorum onu da? Onun da başında kötü bir şey var anladığım kadarıyla. Dediğim gibi ben tamamen troll olduğunu düşünüyordum. Sevgilimin babası beni öldürecek falan diye makara yapıyor diye düşünüyordum yani. Bunu ciddiye almadığım ve makara yaptığım için özür dilerim gerçekten.